Merhaba arkadaşlar, ben Zehra Yalçın. 3071 sayılı Dilekçe Kanunu işleyeceğiz. Konu anlatımına geçmeden önce bu tarz videoların devamı için YouTube kanalıma ücretsiz abone olarak destek verirseniz memnun olurum. Ayrıca Instagram hesabımdan da güncel bilgiler paylaşımı yapılmaktadır. Takip edebilirsiniz. Arkadaşlar, konu anlatımını çıkmış soruları analiz ederek ve karşılaşabileceğiniz soru tarzlarını oluşturarak kodlamalarla, anahtar kelimelerle işleyeceğiz. Bu şekilde daha kalıcı ve kolay öğrenme olacağını düşünüyorum. Ders bitiminde de işlediğimiz kanunu kolayca ezberlemiş olacağız. Dilekçe yazmak bir haktır. Anayasamızın 4. bölümünde yer alan siyasi haklarımızdandır. Peki bu kanun amacı nedir? Türk vatandaşlarının ve Türkiye'de ikamet eden yabancıların kendileriyle ve kamuyla ilgili dilek ve şikayetleri hakkında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve yetkili makamlara yazıyla başvuru yapma haklarının kullanılma biçimini düzenlemektedir. Şimdi bakıyoruz buraya. Bu kanundan kimler yararlanır? Türk vatandaşları ve Türkiye'de ikamet eden yabancılar. İkamet eden kelimesi önemlidir. Türkiye'deki yabancılar der. Yanlıştır arkadaşlar. Türkiye'de ikamet eden yabancılar. Hangi konuyla ilgili başvuru yaparlar? Kendileriyle veya kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri hakkında başvuru yaparlar. Nereye başvuru yaparlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve yetkili makamlara yazıyla başvurma haklarının kullanılma biçimini düzenlemektedir. Şimdi bakalım arkadaşlar, birinci soru tarzımız. Kimler başvuru yapar? Türk vatandaşları ve Türkiye'de ikamet eden yabancılar. Hangi konularda başvuru yaparlar? Kendileriyle veya kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri hakkında. Nereye başvuru yaparlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve yetkili makamlara başvuru yaparlar. Bu kanunun kapsamı nedir? Türk vatandaşları ve Türkiye'de ikamet eden yabancılar tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi ile yetkili makamlara yapılan dilek ve şikayetler hakkındaki başvuruları kapsar. Dilekçe hakkına kimler sahiptir? Türk vatandaşları ve Türkiye'de ikamet eden yabancılar. Türk vatandaşları kendileriyle veya kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri hakkında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve yetkili makamlara yazıyla başvurma hakkına sahiptir. Türkiye'de ikamet eden yabancılar karşılıklılık esası gözetilmek ve dilekçelerinde Türkçe yazılması kaydıyla bu haktan yararlanırlar. Türk vatandaşıyım, İngiltere'de ikamet ediyorum, dilekçe yazma hakkım vardır. Aynı zamanda Türkiye'de yaşayan İngiltereli bir vatandaşın da dilekçe yazma hakkına sahip olmasına biz karşılıklılık esası diyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken dilekçelerini kendi ana dilleriyle değil, Türkçe yazma zorunluluğu vardır.
Dilekçede bulunması gereken zorunlu şartlar. Dilekçe sahibinin adı, soyadı, imzası, iş veya ikametgah adresinin bulunma zorunluluğu vardır. Sorularda TC der, telefon der, tarih der, yanlıştır arkadaşlar. Dilekçe sahibinin adı, soyadı, imzası, iş veya ikametgah adresinin bulunması gerekir. Dilekçemizi yazdık. Dilekçe konusuyla ilgili olmayan bir idari makama gönderildi. Bu durumda dilekçemiz ne olur? Bu makam tarafından yetkili idari makama gönderilir. Ayrıca dilekçe sahibine de bilgi verilir. Sorularda genellikle işlem yapılmaz der. Dilekçe sahibine geri gönderilir der. Yanlıştır arkadaşlar. Yetkili idari makama gönderilir. Ayrıca dilekçe sahibine de bilgi verilir. Yetkili makamlar dilekçe sahiplerine en geç 30 gün içinde gerekçeli olarak cevap verir. En geç kaç gün içinde? 30 gün içinde gerekçeli cevap verir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen dilekçelerin dilekçe komisyonunca incelenmesi ve karara bağlanması 60 gün içindedir. İnceleme ve karara bağlamanın esas ve usulleri Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünde gösterilir. Burada dikkat edilmesi gereken iç tüzük yerine kanunda gösterilir der, genelgede gösterilir der, yönetmelikte gösterilir der, yanlıştır arkadaşlar. İnceleme ve karara bağlamanın esas ve usulleri Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünde gösterilir. İlgili kurum veya kuruluşlar dilekçe komisyonunca gönderilen dilekçeleri 30 gün içinde cevaplandırır. Şimdi tekrar bir şöyle toparlayalım. Yetkili makamlara dilekçelerimizi gönderiyoruz. Yetkili makamlar bize 30 gün içerisinde cevap veriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dilekçemizi gönderdik. Dilekçe komisyonunca incelenmesi ve karara bağlanması 60 gün. İlgili kamu kurum ve kuruluşlar dilekçe komisyonunca gönderilen dilekçeleri de 30 gün içinde cevaplandırır. İnceleme ve karara bağlamanın esas ve usulleri Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünde gösterilir. Dilekçe Komisyonu kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarıyla özel kuruluşlardan her türlü bilgiyi almak, ilgilileri çağırıp bilgi toplamak, idari denetim yapmak, bilirkişi görevlendirmek, yerinde inceleme yapma yetkisine sahiptir. Çıkmış bir sınav sorusudur arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Dilekçe Komisyonu'nun görevlerinden değildir şeklinde sormuştu. O halde şurayı çok dikkatli öğrenmemiz gerekiyor.
Her türlü bilgi ve belgeyi almak, ilgilileri çağırıp bilgi almak, idari denetimin yapılmasını istemek, bilirkişi görevlendirmek, yerinde inceleme yapma yetkisine sahiptir. Kamu kurum ve kuruluşları talep edilen bilgi ve belgeyi vermek, idari denetimi yapmak ve yerinde inceleme yapma için gerekli tedbirleri almakla yükümlüdür. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne veya yetkili makamlara yazılan dilekçenin içeriği belli bir konuyu ihtiva etmiyorsa, yargı mercilerin görevlerine giren konuları içeriyorsa, dilekçe sahibinin adı, soyadı, imzası, iş veya ikametgah adresi bulunmuyorsa bu dilekçeler incelenmez. Bu kanun hükümlerini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ile Cumhurbaşkanımız yürütür. Ek bir bilgi olarak arkadaşlar madde 9'u paylaşmak istiyorum. 26 Aralık 1962 tarihli ve 140 sayılı Türk vatandaşlarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dilekçeyle başvurmaları, dilekçelerin incelenmesi, karara bağlanmasının düzenlenmesine dair kanun yürürlükten kaldırılmıştır. Çıkmış sınav sorularına bakalım. 2019 EKYS sorusu. 3071 sayılı Dilekçe Kanunu'na göre dilekçelerden hangisi incelenir? Bununla ilgili hangi konularda incelenmezdi bilmemiz yeterli arkadaşlar. Belli bir konu ihtiva etmiyorsa, yargı mercilerinin görevine giren konuları içeriyorsa, dilekçe sahibinin adı, soyadı ve imzası bulunmuyorsa, iş veya ikametgah adresi yoksa bu tarz dilekçeler incelenmez demiştik. 2022 sınav sorusu. 3071 sayılı Dilekçe Kanunu'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen dilekçelerin Dilekçe Komisyonu'nca incelenmesi ve karara bağlanması en fazla kaç gün içinde sonuçlandırılır? 60 gün içinde sonuçlandırılır. 2021 sınav sorusu. 3071 sayılı kanuna göre dilekçe hakkı ile ilgili hangisi yanlıştır? Konusuyla ilgili olmayan bir idari makama verilen dilekçe reddedilerek başvuru sahibine iade edilir. Doğru olan neydi arkadaşlar? Yetkili idari makama gönderilir ve ayrıca dilekçe sahibine de bilgi verilir diyoruz. 2022 sınav sorusu. 3071 sayılı kanuna göre yetkili makamlar tarafından işlemin safahatı hakkında dilekçe sahiplerine kaç gün içinde gerekçeli olarak cevap verilir? Dikkat etmemiz gereken yetkili makamlar tarafından 30 gün içinde cevap verilir. 2023 sınav sorusu 3071 sayılı kanuna göre Dilekçe Komisyonu'nun görev ve yetkilerinden değildir. Dilekçe Komisyonu'nun görev ve yetkilerini hatırlayalım hemen arkadaşlar. Her türlü bilgi ve belgeyi almak, ilgilileri çağırıp bilgi almak, idari denetimin yapılmasını istemek, bilirkişi görevlendirmek, yerinde inceleme yapma yetkisine sahiptir. 20 soruluk bir doğru yanlış testiyle de öğrendiğimiz kanunu bir pekiştirme yapalım. Dilekçeler sadece ilgili kuruma yazılır. Yanlıştır. Dilekçeler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve yetkili makamlara yazılır demiştik. Dilekçeyi sadece Türkiye vatandaşları yazabilir. Yanlış. Türkiye vatandaşlarıyla ikamet eden, Türkiye'de ikamet eden yabancılar yazabilir demiştik. Yabancılardan Türkiye'de ikamet edenler dilekçe yazabilir. Doğru. Dilekçenin konusu şikayet olmalıdır. Yanlış. Dilekçede dilek de olabilir, şikayet de olabilir demiştik. Türk vatandaşları da yabancılar da dilekçe yazabilir. Yanlış. Türkiye'deki ikamet eden yabancılar ve Türk vatandaşları yazabilir demiştik. Türkiye'de ikamet eden yabancıların dilekçe yazabilmesi için karşılıklılık ilkesi olması gerekir. Doğru. Türkiye'de ikamet eden yabancılar kendi ana dillerinde dilekçe yazabilirler. Yanlış. Kendi ana dilleriyle değil, dilekçeyi Türkçe yazma zorunluluğu vardı. Dilekçelerde ad, soyad ve imzanın bulunması yeterlidir. Yanlış. Dilekçelerde ad, soyad, imza, iş veya ikametgah adresinin bulunması zorunluluğu vardı. Dilekçede kişinin mesleği yazmalıdır. Yanlış. Dilekçe konusuyla ilgili olmayan bir makama verildiğinde dilekçe reddedilir. Yanlış. Dilekçe konusuyla ilgili olmayan bir makama verildiğinde hem ilgili makama gönderilir hem de dilekçe sahibine bilgi verilir. Doğru. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen dilekçe belli bir konuya ihtiva etmese de dilekçe incelenir. Yanlış. Dilekçenin konusu yargı mercilerini ilgilendiriyorsa Türkiye Büyük Millet Meclisi bu dilekçeyi inceler. Yanlış. Dilekçede adres yoksa dilekçe incelenmez.
Doğru. Kuralına uygun olarak dilekçeye 30 gün içinde cevap verilmesi gerekir. Doğru. Kuralına uygun olarak dilekçeye gerekçeli cevap verilmesi gerekir. Doğru. Dilekçenin işlem safhatının duyurulması halinde alınan sonuç ayrıca bildirilir. Doğru. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yazılan dilekçeler incelenmesi ve karara bağlanması 30 gün içinde yapılır. Yanlış. İncelenmenin ve karara bağlanmanın süresine biz 60 gün demiştik. Dilekçelerin incelenmesi ve karara bağlanmanın esas ve usulleri kanunla belirlenir. Yanlış. Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünde belirlenir. Kamu kurum ve kuruluşları ve özel kuruluşlardan her türlü bilgi ve belge isteme hakkına Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu yetkilidir. Doğru diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.